Başla.
Hmm. Hmm, dayı yürü artık.
O kadar ki yani elimi uzatıp kar bile alabiliyorum. Aldım.
Nereye gittik be? Şaban. Gidemez mi? Hmm.
Arabayı göremiyorum.
Hmm. Gel dayı gel. Bu da bir Şaban. Gel sana gel.
Gel gel.
Çocuk çağırsana geri.
Tamam hadi git. Al abi Şaban çocuğu da indirdik arabadan. Plakayı çekin.
Hmm.
otuz üç S Z üç yüz seksen bir.
Oğlum plaka verme ya. Hmm. Hmm. Bak sonra basın yayın yoluyla hakaret ediyor diye burada onlarla uğraşmıyor. Bakalım bununla nasıl uğraşacağız. Önümüze girdi.
Oo, bu ötekinden de beter.
Paf.
Düz yolda bile fren yapıyor.
Hmm. Nereye gidip varır lan bu? Gel dayı oğlu gel.
Hızlı kaçtım.
Ya karda yürümek gitmek ne kadar zor ya. Hele bu Mersin'de arabaya yani krediyi çekip arabayı alan. Dayı çekil önümden bak şimdi geçireceğim götüne ya. Hmm, dur orada.
Heh, kal öyle.
Dur orada. Ah, ah, ver bize yolu böyle. Böyle. Siktir git ne yarrak yersen ya.
Ver abi yolu.
Amına koyayım sürdüğünüz arabanı.
Çocuğun üstünü değiştirdi lan. Çocuk karla manyak yaptı lan.
Şurada bir yerde buz olacaktı. Nereye ora? Aha da bura.
Yol da ileride.
Gerçi yolda kaysak da vuracak yer kar. Önemli değil.
Yazı yazmışlar.
Ne yazmışlar lan? Oo.
Üç boyut yazı yazmışlar ama.
Gördüğünüz gibi araba kayıp duruyor. Gel dayı oğlu gel. Bizim amına koyayım. dört çarpı dört çift bok yemiş yanında. Yarrak gibi ceplere girmiyorsunuz. Amına soktuğumun yolunda üstümüze geliyorsunuz. Siz ehliyeti nereden aldınız lan götler?
Ya yemin ediyorum krediyi çeken bir milyar maaşı olan araba alıyor. Bir de biliyor ya.
Biraz, biraz bana kal.
Ya yürü git.
Biraz size
Lan dallama orada davar evi var.
He? Ben bir batarya bir şey yok. Bir şey bir şey.
Aa orada çıkarız umarım.
Buradan sonrası da kar yok değil mi?
Var.
Yok yok bu kadar yok.
Buzlu bir yer var.
Nerede var?
İleride.
Ya kar yok gibi bir şey kaldı. Ayak değmedi.
O o ara ne öyle ya? Şuralara bak abi.
Başka bir video daha alsana. Çabuk ol.